Şekilde geldi. Ne diyor kodlamasında? Eğer diyor böyle bir nota görürsen diyor, ne yap diyor? O notaya bir kere vur, tam 4'e kadar say. Yani ben bir kere vuruyorum. 1, sonra 2, 3 ve 4'e kadar sayıyorum. Yani bunu ilk başlarda dışınızdan sayabilirsiniz. Sonraki zamanlarda içinizden sayacaksınız. Ve bir süre sonra alıştıktan sonra saymamaya başlayacaksınız. Çünkü zamanları artık biliyorsunuzdur. Çünkü şarkıyı oluşturan asıl kaynak bu. Vuruşum her zaman birdir. Bir. Ve ikinciyi asla vurmuyorum. Yani vurduktan sonra kesinlikle birden devam etmeyeceğim. Bir vurdum diyelim. Sonra 1, 2, 3, 4 dediğimi düşün. Bu çok fazla karşılaştığım bir olay. Arkadaşlar vuruşumuz sadece 1 ile başlıyor. Yani vurduktan sonra bitiriyoruz. Yani bir kere vuruyorum. 1, 2. Bu kadar. Bitti. 1, 2. Bitti. 1, 2. Bitti. 1, 2. Yani ne yaptık? Yuvarlakta bir kere vurduk. 4'e kadar saydık. 1, 2, 3, 4. İkilik notada ne yaptık? Bir kere vurduk, 2'ye kadar saydık. 1, 2, 1 ve üçüncüye geldik. Üçüncüde ne yapıyoruz? Ne yapıyordu? Süreler kendini böyle böyle gidiyordu. Bunda 4'tü. 2'ye böldük, 2'ydi ve onu 2'ye böldük, 1. Yani buna sadece bir kere vuruyoruz. Böyleyse onda da ne yapıyoruz? Sadece bir kere vuruyoruz. 1 ve bitti. Bu kadarcık. 1 diyorum ve bitiyor. Üçüncü dersimizde bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.